Kapitalizm dediğimiz şey sermaye birikimi üstüne işler. Fakat bizim 18. yüzyılda İngiltere'de başlayan sermaye birikimi sanayileşme, kapitalizm sanayileşmeydi. Yani bir sanayici var, işte toprağı sermayesi var. Şöyle söyleyelim, 100 lira koydu, işçiler girdi, bir artı değer ürettiler. Sene sonunda 100 lira örnek olarak 1000 oldu. 900 liralık karı sermaye sahibinin mi, işçi sahibinin mi paylaşacağı ana kavgaydı. Yani esas aslında mücadele emekle sermayeydi. Tamam mı? Ve o Sovyetler Birliği'nin varlığıyla birlikte, Sosyalist Sovyetler Birliği'nin varlığıyla Avrupa'da sosyal devleti güçlendirdi. Ve sosyal devlet harcamalarının bütçeden aldığı paylar yükseldi. Öyle bir durum oldu ki 80 öncesinde, yani kapitalizm bu haliyle de devletin yüksek vergilendirme sistemi ve sosyal devlet hizmetiyle o gelir dağılımını, yani kapitalizmin doğasında bulunan gelir dağılımı adaletsizliğini düzelten bir sosyal devlet vardı. Ancak 80'de Sovyetler Birliği'nin yıkılması ve finansal neoliberalizme geçişle, bakın ikisi farklı şeyler, öyle ki finansal işlemlerden kazanılan, üretilen miktarla reel sektörün, sanayinin ürettiği miktar eskiden başa baştı 80 öncesinde. Bugün arada 25 kat var. Esas sorun şimdi bu finansal kazançlar ve neoliberalizmle laissez-passer, laissez-faire, yani bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler dediğimiz sistemde bu servet sahiplerinin finansal işlemler, ama sadece yerelde değil, uluslararası paranın çok hızlı dünyanın her yerinde bir saniyede fiktif işlemler, borsaya giriyor, mevduata giriyor, fiktif işlem yapıyor, alıyor, satıyor ve büyük bir zenginlik oluştu.
Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsin.
Ancak bu zenginlik tabii ki istihdam yaratmayan bir zenginlikti. Neoliberalizmle birlikte bu da vergilendirilemeyince dünya delirdi. Aslında şu anda dünya 2023'te ürettiğinin 4 misli borçlu durumda.
Evet.
Bu borç nasıl ödenecek? Bu sistem nasıl yerine oturacak belli değil. Çünkü bir taraf zenginleşirken Geride kalanlar da bir miktar bundan faydalanamadı. Tam tersi reel ücretlere baktığımızda sabit ücretlilerin milli gelirden aldığı paya baktığımızda bizde feci düşüyor ama dünyada da vaziyet bu. Şimdi bizim aslında muhalefetin yeni bir modelle çıkması lazım. Bizde bölgesel kalkınma diye bir şey yok. Türkiye'nin %75'i üretimi ve vergisi İstanbul, Kocaeli, Bursa üçgeninde oluşuyor. Bunun haricindeki bölgelerde tarım ve hayvancılıkla ilgili örneğin tarım sanayi ile Güneydoğu'da ne yapıyorsunuz?
Mesela Tunceli'de.
Evet, hangi kalkınma programınız var? Dünyanın pek çok bölgesinde bölgesel kalkınma diye model var. Kanada'da bile var. Yani Kanada'nın daha soğuk olan, daha arkadaki yerlerine teşvikler var. Ama ne teşvik? Para dağıttım, sen buradan fiktif işlem yap, borsada oyna değil. Burayı nasıl sanayileştiririz? Burayı nasıl bu toprağı verimli kullanırız? Bakın şu anda muhalefette buna doğru yönelik hiçbir söylem yok. Hatta Selin Sayek
Böke.
Böke'nin açıklaması var. Şöyle diyor. Ali Babacan'ı dinliyorum. Adeta bir CHP'li gibi. Hatta 2002-2008 arasında kendisine verilen programı çok iyi uyguladı, çok doğru yaptı. Ya arkadaş, o model AKP'nin IMF'den aldığı sıcak para girişine bağlı imalat sanayi, zaten zayıf olan imalat sanayini iyice öldüren, dolayısıyla da dış ticaret açığını, zararını yani 14 milyardan 110 milyar dolara getiren modeldi. Şimdi siz CHP olarak hangi modeli sunuyorsunuz? Örneğin bölgesel kalkınmayla ilgili sözünüz nedir? Yani bu aslında Türkiye'nin sıkışmışlık halidir. Ve bu sıkışmışlık halinde Yalçın Bey gitti. Mehmet ona işte Cumhurbaşkanı istedi de ben seni ağırladım, aslında ağırlamazdım falan. Yani bunlar halkın çözümü değil. Ayrıca da bu iktidar gitti diyelim ki. AKP gitti. Peki yerine ne gelenin ekonomi politik modeli nedir?
İkame edecek.
Bölgesel kalkınmayla ilgili ne düşünüyorsun? Marmara'ya yığılmış olan ve deprem riski olan sanayinin Türkiye satına yayılmasıyla ilgili ne düşünüyorsun? Ana muhalefette görmüyorum.